Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Casino Lacasa. Şöyle bir bahis alırım. Bakın tekime bakın. Tekime bakın. Bak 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 izleyin. İzleyin. Yakın durun izleyin. Bak teke bak. Teke gel teke. Teke gel. Teke gel. Bak beş bin lirayla başladım.
Faster please.
Ben Lacasa arkadaşlar. Ver gelsin de Lacasa. Teke gel. Dön hop üstündesin. Ananı sikeyim senin üstündesin be. Lan oğlum lan. Lan yirmi dokuza girsen, yirmi dokuza girsen öttürdük.
The ball landed. Five black.
Bak yirmi dokuza girsen öttürdük.
Number.
Ne yaparsın? Ee, şöyle bir bahis, gene böyle bir bahis alırız.
Congratulations. Time for new best.
Şimdi onu verdin. Şimdi bu teki artık bana verir misin? Şimdi ver. Lan iki elde kasayı piç ettik ama ama rulet, rulet böyle oynanan bir oyun kardeşlerim.
Faster please.
Böyle oynanır. Bu rulet böyle oynanır. Böyle oynanır. Şimdi üstündesin. Bak geçen el sektirdin gene aynı bölgesin. Zaten tersine atmıyor. Tersine atmıyor. Tersine atmıyor. Bu kadar. Bu kadar abi. Bu kadar. Nice. Nice. yirmi dokuza girsen oradan çok daha iyiydi. Nice.
This round the ball lands.
Nice. Tersine oynamamak gerekir. Tersine oynamamak gerekir. Masayla birlikte oynamak gerekir.
Congratulations.
Bak. Bak bahise gel.
No time for new.
Bak teke gel. Teke teke. Varsa daha iyisi çıksın abi. Varsa daha iyisi çıksın desin ki ben daha iyiyim. Ver. Ver teki ver. Bak tam üstündesin ya on birin.
Faster please. Good luck.
Sıra on birde ya. Sıra on birde ya. Nice. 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 <laughs> Bu kadar. Bu kadar.
Winning number this round is to please is black.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar güzel kardeşlerim benim.
Congratulations.
Bu kadar. Bak bir tane daha tek yakalıyorum ve bu kumarı burada bitiriyorum. Bak bir tane daha tek yakalıyorum. Bu kadar abi, bu kadar. Bu kadar.
Faster please. Good luck.
Polina, Polina at abi. At yirmi sekizde bitir şu işi be.
By the way, ladies and gentlemen, we have lucky number seven last round.
At yirmi sekizde bitir şu işi be.
Let's color we will get now.
Üstündesin. Üstündesin. Bu kadar. Bu kadar abi.
And the winning number is from the
Bu kadar. Nice amına koyayım. Nice. Nice. Bu kadar. İki el. Bana iki el yeter abi.
Congratulations.
İki el. İki el. Bu kadar.
Enjoy.
Bu kadar.
You're more than welcome to
Bu kadar amına koyayım. Bu kadar.
lucky number was nine out of ten last spin.
Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar. Casino la kasayla bu kadar abi. Bu kadar. beş bin lirayla başladık. Kasamız elli beş bin T L.
Faster please.
Bu oyunlar böyle oynanır. Güzel kardeşlerim benim. Yanımda durun, biraz bir şeyler kapın be. Biraz bir şeyler kapın be güzel kardeşlerim benim.
Değil.
Hello, Maxim.
Değil ama gireceğin yer belli orada. Orada gireceğin yer belli. on bir.
Oh, merci.
on bir. Orada gireceğin yer on bir.
Now I will now to battery.
Şimdi ne yaparız? Ne yaparız? Ne yaparız?
Says thirty-three black the number.
Gene buraya dönecek herhalde.
Congratulations. Thank you. That's open for you right now. I'm fine. For asking. For you.
Bir tek daha. Bir tek daha istiyorum senden. Gerisi senin olsun.
Now we're back.
Bir tek daha ya. Dön lan oradan. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Bari on bire gir ya. Bari on bire gir ya.
Winning number is thirty-five.
Üzme beni. Üzme beni.
Three column. Congratulations to winners.
Şimdi bir tam bahisimiz var. Bak otuz iki, otuz beş, otuz bir. Böyle bir çift katım var. Ee, yirmi üçü teklerim. beşi teklerim.
Bye, Blanca. That's good luck, everyone. Now, like
yirmi üç, yirmi üç. yirmi üç amına koyayım. yirmi üç, yirmi üç. Şuraya gel ya. Şu bahise gel ya. Şu bahise gel ya.
winning number is a black. The number from first.
Yani şu bahise gel ya.
Congratulations to all winners and place your bets for the next spin. We'll continue the game soon.
Şu bahise gel ya. Alt limitim yirmi beş bin. yirmi beş bine kadar yüz bini kovalarım.
Bets are closed.
Yetiştiremedik. Şimdi ne atarsın?
Well, and on four black, the number from first.
Gene şöyle bir tekim yok mu be?
Congratulations.
Bak. yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi beş, yirmi sekiz.
Now you're more than welcome to. Now we're back. Good luck.
Üstümdesin. Üstümdesin. Amına koyayım, yirmi altıya girse bak, yirmi altıya girse kırk bin falan para alacağız. Bak yirmi altıya girse kırk bin falan para alacağız.
Well, and zero three. This number is from zero.
Son iki bini basarım, bu oyunu bitiririm.
Congratulations to all winners. And feel free to place your
Son.
Son.
No more bets. Good luck.
Çektiğin yerden orası değil ya. Orası değil ya. Orası değil ya.
Winning number is twenty-seven.
Ne yaparız? Ne yaparız?
Congratulations. Try again. No more bets.
Yapma be. Arkadaşlar beş bin T L ile başladık. Tertemiz bir kazanç. Çok daha yukarısına yani yüz bini hedefledik.
Wallet one thousand
yüz bini kovaladık. Olmadı. Yani her zaman her zaman böyle yüzde yüz gelecek diye bir şey yok arkadaşlar.
Congratulations.
Yok. Yok, orada mesela attığımız tam bahis gelse elli bin alacağız.
You're welcome to continue.
Veya orada verdiği yanla değildi.
Casino.
Yani sıfıra değil de yirmi altıya gelse kasayı kimse tutamayacak. Minimum yüz bin ama yapacak bir şey yok. Peki ben bu oyunu oynasam, zorlasam tekrardan yüz bine çıkabilir miyim? Neden olmasın? Neden olmasın? Ama bir şans faktörü gerekli. Gerek var mı?
Roulette and
beş binde başlamışız. Tertemiz bir kazanç. Biz de bu kazançla birlikte bu kazançla yayına geçeriz. Yayında kovalarız şansımızı. Kardeşlerimizle birlikte kovalarız. Birden de yediye döndü. Aynı bölgeye döndü. Güzel güzel bir oyun oluyor. Ama zorlamanın da bir anlamı yok.
Seven good ball Adidas. Congratulations, Daniel.
Hepiniz kendinize çok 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 iyi bakın.
Congratulations.
Videoya yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Beyler bayanlar, kendinize iyi bakın.
Placing.